Merhaba arkadaşlar. Temudan ilk siparişimizi oluşturduk. Siparişimiz elimize geldi. E dedik bu süreci sizlerle bir paylaşalım. Neler aldık? E, ne kadara geldi? Kaç günde elimize ulaştı? Öncelikle şöyle uygulama üzerinden göstereyim arkadaşlar. Bambu Lab P bir S cihazımız için bu silikon temizleme başlıkları aldık. on iki tane. Bundan iki tane aldım. Bir de yedek fan aldım. Nozzle üzerindeki bu biraz hızlı bozuluyor diye fan ekledim. Yedekte dursun. Şimdi bunun normal fiyat olarak baktığımızda arkadaşlar üç yüz iki lira, kırk üç lira indirimle iki yüz elli dokuz liraya bunun toplamı gelmiş oldu bana. İthalat vergisi de yüz seksen bir lira buradan ekliyor üzerine ve dört yüz kırk bir liraya bu ürünleri almış olduk. Ürünlerimizi bir açalım şöyle hemen. Şöyle üç parça ürünümüz var. Böyle sadece bu paketle geldi arkadaşlar. Şunlar altı altı paketlenmiş ayrı ayrı on iki tane silikon nozzle, nozzle ucunu temizlemesi için bunları monte edeceğim. Şu da fanımız. Şöyle açacak olursak üzerinde bayağı bir yazılar falan var. Şöyle. Ya bunlar Türkiye fiyatları bayağı yüksek fiyatlar. Şimdi biz tamamını dört yüz kırk liraya böyle almış olduk. Bunlar kaç günde bize geldi arkadaşlar? Biz ödemeyi şurada da görebildiğiniz gibi yirmi yedi Ekim'de yaptık. Bugün de on dört Kasım. Yani on yedi on sekiz gün gibi bir süre içerisinde ürünler elimize ulaşmış oldu. yüz seksen lira ekstra, yani Temu uygulamasına girdiniz. Oradaki uygulamadan ürünlere baktığınızda şöyle onu da göstereyim hemen. Şöyle Temu'nun ana sayfası arkadaşlar bura. Uygulamaya girdiğimizde şuradan herhangi bir yüzde seksen indirim diyor. Burada gördüğünüz fiyatlar vergi eklenmemiş fiyatlar arkadaşlar. Vergi mesela yani biz şurayı iki yüz elli altı lira burada görüyorduk. Sepete ekleyip ödeme açımına geçince yüz seksen lirada üzerine ithalat vergisi eklendi. O şekilde buradan sipariş edebiliyoruz. Burada vergisiz al- alabileceğimiz Türkiye deposu da var arkadaşlar. O da şuradan T R satıcı diyor. Yerel kısmı zaten görüyorsunuz. Buradan mesela şöyle çadır, Veya kamera. Buradan istediğiniz, bunları sepetinize eklediğinizde ücretsiz kargoyla ithalat vergisi eklemeden şurada yazan fiyata alabiliyorsunuz. iki bin üç yüz liraysa iki bin üç yüz liraya alabiliyorsunuz. Yurt dışından almak istediğiniz ürüne ithalat vergisi sepette ekliyor. Ödüyorsunuz. Şu an on yedi on sekiz günde ürünler elimize ulaştı arkadaşlar. Bu şekilde Temu'dan alışveriş yapabilir miyiz? Ee, ürünler elimize sağlam bir şekilde ulaşır mı diye düşünen arkadaşlar varsa bir video çekmiş olalım. Aceleniz yoksa e, veya lazım olabilecek ürünlere denk geldikçe buradan alabilirsiniz. Ayda üç sipariş mi? Allah alem bir kısıtlaması var. Tam bilmiyorum onu. Ona da bakarsanız çok yüksek meblağları da çıkartmıyor bildiğim kadarıyla. Buradan aldığınızda on yedi on sekiz günde ürününüz elinize geliyor arkadaşlar.